Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, oldukça güzel, çıtı pıtı e, ve bir o kadar da yapımı kolay, güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Alize Baby Best e, bebeğini. E, şimdi modelimiz iki ve ikinin katlarından oluşmakta arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ilmek üzerinden modeli anlatacağım sizlere. Ben ilmeklerimi attım. iki diş haroşa ön yüzden oluşturdum e, ve modelimi ön yüzden kurmaya hazır hale getirdim. E, şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Eğer hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi örgümüzün ön yüzünde ilk sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpim bana doğru iken şöyle bir ilmek düz örüyorum. Bir yandan da şurada bir artırma yapmış oluyorum. Ve şöyle ters ilmek ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm. İpim bana doğru iken bir artırma yaparak bir düz ilmek örüyorum. İpimi bana doğru alıp bir kez de doluyorum, artırma yapıyorum. Tekrar bir ters ilmek örüyorum. İpim bana doğruyken bir düz örüyorum. Aynı zamanda burada bir de artırma yapmış oluyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. Bir ters ördüm. İpim benden taraftayken bir düz örüyorum ve artırma da yapmış oluyorum. Tekrar doladım. Bir ters ördüm. İpim bana doğruyken bir düz örüyorum ve bir ilmek de arada artırmış oluyorum. Tekrar bir doladım, bir ters ördüm. İpim bana doğruyken bir düz örüyorum. Arada bir artırma yapıyorum. Tekrar doladım ipimi şişime, bir ters ördüm. İpim bana doğruyken bir düz örüyorum ve arada bir artırma yapmış oluyorum. Tekrar ipimi şişime doladım, bir ters. İpim bana doğruyken bir düz örüyorum. Arada bir artırma yapmış oluyorum ve tekrar ipimi doluyorum. Artırma yapıp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bakın, burada bir, bir artırdığım ilmeğim var, bir ters ilmeğim var, yine bir artırdığım ilmeğim var. Şimdi bu üçünü şöyle ters olarak şişime alıyorum. Şöyle örüyorum bir kez ama şişimden çıkarmıyorum. İpimi şöyle arkaya alıyorum ve yine bir kez daha ters örüyorum. Şimdi ilmeklerimi bırakıyorum. İpimi arkaya aldım.
Bir düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Yine bakın bir artırdım ve bir ters ördüm ve yine bir artırdığım ilmeğim var. Şimdi bunların üçünü şöyle şişime alıyorum. Bir kez ters örüyorum. Ördüğüm ilmeği şişimden çıkarmıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum ve bu ilmeklerin üçünü tekrar bir kez daha ters örüyorum. Yani yine burada bakın üç ilmeğimiz var. İlmeklerimi çıkarıyorum. Aradaki düzümü örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Yine şu üçlü ilmeğimi alıyorum şöyle. Üçünü birlikte örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. İpimi arkaya alıyorum şöyle. Tekrar bu üç ilmeğimi ters örüyorum. Ve yine üç ilmeğimiz var burada. Arada bir düzümüz var. Düzü örüyorum. İpi bana doğru aldım. Şu üçlü ilmeğimi yine bir kez üçünü birlikte ters örüyorum. İlmeğimi çıkarmadan ipimi arkaya alıyorum. Aynı yere tekrar batarak üçlü ilmeğimi tekrar ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Aradaki düzümü ördüm. Bu sıra hep bu şekilde arkadaşlar. Bir düz örüyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Üçünü birlikte örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Tekrar aynı yere batarak oradan bir ilmek daha örüyorum. Aradaki düzümü örüyorum. Yine üçlü ilmeği örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Yine bir kez daha ters örüyorum ilmeklerimi. Bir düz ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada üçlü ilmeğimiz var. Şimdi bu üçlü ilmeğimizin ilkini örmeden sağ şişimi alıyorum. Diğer ikisini sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. Bu, bu örmeden aldığım ilmeği de onların üzerinden atlatıyorum. Arada bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bu üçlü ilmeğin birincisini örmeden sağ şişimi aldım. Diğer ikisini sağa doğru düz örerek kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeği onun üzerinden atlatıyorum. İpimi bana doğru aldım. Bir ters ördüm. Üçlü ilmeğimin ilkini örmeden sağ şişimi aldım. Diğer ikisini sağa doğru düz olarak birlikte örüp kestim. Örmediğimi de üzerinden atlatıyorum.
Bir ters ördüm. Yine üçlü ilmeğimin ilkini örmeden aldım. Diğer ikisini sağa doğru örüp kestim, düz ördüm ve örmeden aldığımı da onun üzerinden atlatıyorum. Bir ters ördüm. Üçlü ilmeğimin ilkini örmeden sağ şişime aldım. Diğer ikisini sağa doğru düz örüp kestim. Örmeden aldığım ilmeği de üzerinden atlattım. Ve bu sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Ters. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bu düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ikisini sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi de üzerinden atlatıyorum ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden sıramı tamamlıyorum. Şimdi dördüncü sıra ve arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar arka yüzde. Dördüncü sıradayız ve bu bizim son sıramız. Bu sıranın bitimiyle modelimizi bir kez kurmuş olacağız. İkinci kurulumumuzu da yerlerini kaydırarak, modelimizin yerlerini kaydırarak kuracağız. Bu sırada bütün ilmeklerimiz ters. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın ön yüzden modelimizi bir kez kurmuş olduk. Şimdi modelimizi şu, şu kısımları şu aralara kaydırarak yapacağız arkadaşlar. Yerlerini değiştirerek yapacağız. Şimdi modelimizi dediğim gibi şuralara kaydıracağız ve ikinci kez kuruyoruz modelimizi. Ee, tekrar hemen ilk sırayla başlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir önceki modelimizi kurarken e, kenar ilmeğinden sonra burada bir ilmek ters örerek başlamıştık. Ama şimdi model e, bu aralara kayacağı için hemen kenar ilmeğinden sonra hiç ipim bana doğruyken arkaya atmadan hemen bir düz ilmek örüyorum ve burada bir artırma yapmış oluyorum. Ve bir kez ipimi dolayarak artırma yapıyorum. Şu ilmeklerimin üzerine ters ilmek gelecek. Ters örüyorum bir tane. Bakın şu tomurcuklu ilmeklerin üzerine ters ilmek gelecek. İpim bana doğruyken hemen şu ilmeğimi düz örüyorum ve bir artırma yapmış oluyorum. Tekrar ipimi doluyorum şişime, bir ters örüyorum. İpim bana doğruyken düz örüyorum ve burada bir de artırma işlemimi yapmış oluyorum. Doladım, bir ters ördüm. İpim bana doğruyken hemen şu aradaki ilmeğimi düz örüyorum ve artırma yapıyorum arada. Tekrar doladım, bir ters örüyorum. İpim bana doğruyken bir düz örüyorum ve artırma işlemi de yapmış oluyorum.
Tekrar artırma işlemi yapıyorum. Bir ters örüyorum. İpim bana doğruyken hemen şu ilmeğimi düz örüyorum ve bir taraftan da artırmış oluyorum. Tekrar doladım, artırma işlemimi yaptım. Bir ters örüyorum. İpim bana doğruyken bir düz örüp artırma işlemimi yapıyorum. Tekrar doladım, artırma işlemimi yaptım ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alıyorum. Burada bir düz ilmeğim var. Onu düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Bakın burada üçlü ilmeğim var. Yine dolayarak e, elde ettiğim ve ters örgülü ilmeğim ve bir dolayarak yine elde ettiğim ilmeğim. Bunların üçünü şöyle birlikte ters örüyorum. İlmeğimi şişimden çıkarmıyorum. İpimi arkaya alıp tekrar ters olarak üçünü birlikte örüyorum. Bir düz örüyorum arada. İpimi bana doğru aldım. Yine bu üç ilmeğimi üçünü birlikte ters örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar üçünü birlikte ters örüyorum. Yine üçlü ilmeğimiz var burada. Bir düz örüyorum arada. İpimi bana doğru aldım. Yine bu üç ilmeğimi ters ördüm bir kere. İpimi arkaya aldım. Yine ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Aradaki düz ilmeğimi örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Yine bu ilmeklerimi üçünü birlikte alarak ters örüyorum. İlmeğimi çıkarmadan ipimi arkaya aldım. Bir kez daha ters örüyorum. Bu sırada hep böyle. Arka yüzde ve ikinci sıradayız arkadaşlar. Arka yüzde ikinci sıradaki işlemimiz hep bu şekilde. Bir düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Yine bu üç ilmeğimi üçünü birlikte ters ördüm. İpimi arkaya aldım ve bir kez daha ters ördüm. Bir düz ve son olarak yine bu üçlü ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım ve tekrar üçünü birlikte ters ördüm. Ve kenar ilmeğimi örüp ikinci sırayı arka yüzden tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde ve üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada üçlü ilmeğimiz var. İlkini örmeden sağ şişimi alıyorum. Diğer ikisini sağa doğru birlikte düz örüp kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden atlatıyorum.
İpi bana doğru aldım. Arada bir ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bu üçlü ilmeğimin birincisini örmeden sağ şişime aldım. Diğer ikisini birlikte sağa doğru örüp kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden atlatıyorum. İpimi bana doğru aldım. Bir ters, yine üçlü ilmeğimin ilkini örmeden alıyorum. Diğer ikisini sağa doğru birlikte örüp kesiyorum ve örmeden aldığım ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Bir ters, örmeden aldım, ikisini sağa doğru kestim ve örmeden aldığım üzerinden atlattım. Bu sıramız, üçüncü sıramız hep bu şekilde arkadaşlar. Modelimiz oldukça basit ve çok gösterişli, çok güzel bir model. Kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı da göstereceğim size. Orada daha da büyük haliyle de görmüş olacaksınız. Son kez yine üçlü ilmeğimin ilkini örmeden aldım. Diğer ikisini sağa doğru kestim. Örmeden aldığım üzerinden atlattım. Bir ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Üçüncü sıramızı tamamladık. Arka yüzde ve dördüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Arka yüzde farklı bir işlem yok. Dördüncü sırada farklı bir işlem yok. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ve bu bizim son sıramız. Böylece iki kez modelimizi kurmuş olacağız. Ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın arkadaşlar, modelimizin yerlerini kaydırarak iki kez kurduk. Çok güzel, çok sevimli bir model. Kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı da göstereyim size. Bakın. Bunu da üç buçuk numarayla ördüm arkadaşlar. Farklı bir şiş numarasıyla ördüm. üç ile de güzel oluyor, üç buçukla da güzel oluyor. Modelimizin arka yüzü bu şekilde, ön yüzü bu şekilde. Oldukça gösterişli, güzel ve bir o kadar da kolay bir model. Her açıdan görmenizi istiyorum. Ee, bu modelden neler yapabiliriz? Ee, birçok şey yapabiliriz arkadaşlar. Bebek örgülerinde de kullanabiliriz. Çocuk örgülerinde, yetişkin örgülerinde, yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, battaniyelerde, e, berelerde, birçok yerde kullanabileceğimiz çok amaçlı bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.